Bugün kafa kaldırıyorum. Gün 1. Bu sefer bir saniye kafa kaldıracağım. Her saat kafa kaldırıyorum olsun. Oraya gideceğim. Yarım saat sonra geleceğim. Ve yine kafa kaldıracağız. Ozan o ara hızlı şey çekmeye başlayacak. Değil mi Ozan?
Evet.
Kameraman Ozan.
O zaman da videoyu durdururuz. Gidip gelirken olur mu?
Şimdi kaç saniye duracağız? 2 saniye kafa kaldıracağım. İleri geç biraz. İleri geç sen azıcık. Evet arkadaşlar. Şu an başlıyorum.
Burada güneş var, gözükmüyor.
Evet. Başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1.
Oy! <laughs> Nasıl oldu lan o?
Başla.
Bir dakika oldu.
Evet arkadaşlar. Kafa kaldırdık. Şimdi ikinci kafa kaldırmamız. Benim amatörlü bisiklet orada.
Benim üstüme gelme.
Benim amatörlü bisiklet orada kalıyor. Ben onunla kafa kaldıramadığım için, amatörlü olduğu için ağır. O yüzden Ozan'ın bisikletiyle kafa kaldırıyorum.
Evet, büyük o. Bakın benim bisikletim de kafa kaldırıyor. Onun bisikleti de bu çok büyük. Bu. Size biraz küçük geliyor olabilir ama büyük.
Videoda çok.
Tekerleği bacağım kadar, baksanıza.
Ozan'ın bacağını bile geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kafa kaldırıyorum. Dedeciğim geldi. Dedeciğim göster şunu. Dedeciğimi göster.
Bakın bu pembe bisiklet de kardeşimin bisikleti.
Scooter'da kuzenim. Benim kardeşimin scooter'ı var. O da artık 200 sene sonra bisiklet binmeye başlayacak.
Evet.
Durdurun.
Söyle.
Evet, bir saat sonra devam ki. Biraz ileri git, ileri. Evet arkadaşlar, bir saat geçti ve yine kafa kaldırıyoruz. Bu sefer kafa kaldırıp sürmeye çalışacağız.
Onu nasıl yapacaksın? Oy, nasıl yaptın onu?
Şimdi bir daha kafa kaldıracağız. İleri gidince bir saat sonra devam ki yapacağız. Ben oraya geldiğimde durduracağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir saat geçti. Evde biraz Alperen abimle Brawl Stars oynamıştık.
Şimdi başlıyorum.
Bitti. Bitirdik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu kadar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Baba, dün Aybars'ta dün demişim, evvelsi gün mü? Ne? Aybars'ta Defne böyle biz Ozan'la yarış yapar.